Living life in the night, pray to God, man, I hope I don't.
Bir arkadaşımızın isteği üzerine XADV ekran içeriği videosu çekmeyi planlıyordum. O da bugüne nasip oldu. Motoru açmak için önce bir kere şu tuşa basmanız gerekiyor. Şöyle ekranımız geldi. Bir önceki videoda yorumlara gelen örümcek arkadaş aynen bu şekilde burada duruyor. Bu arkadaş 2 gün boyunca ekran içerisinde kaldı. Dedim girdiği yerden çıkmayı da başarır diyerek Honda'ya gittik. Garanti kapsamını almadılar. Ekran açma ücreti olarak 1100 TL ücret talep ettiler. Oradaki ustayla görüştüm. Abi dedi gerek yok, boş yere açtırma. Örümcek onun içerisinden düşecektir aşağı diye. Öncelikle motorun ekran ayarı için bakın şurada gördüğünüz tuşlar vasıtasıyla sağ sol yukarı aşağı gibi. Bakın şuraya basılı tuttuğunuzda direkt ekran geliyor. Keşke Afrika Twin'deki gibi şöyle dokunmatik olsaydı ama maalesef dokunmatik modu yok. İlk gelen yerden tekrar göstereyim. Şöyle sola bastığınızda geri çekiliyor. Sağ tarafa basılı tuttuğunuzda ana menü ekranı geliyor. Sürüş modlarını buradan ayarlayabilirsiniz. Sürüş modu, vites atma noktası, otomatik kapanan sinyaller. 4-5 saniye sonra bir yere döndükten sonra sinyal kapatmanıza gerek yok. Kendiliğinden kapatabiliyor. Gezi modlarını buradan sıfırlayabiliyorsunuz. Ama şu FN tuşuyla manuel olarak tek tek de sıfırlayabiliyorsunuz. Onu da bir güzellik olarak yapmışlar. Şuradan şunu bir tur geri çekelim. Ekrana bir aşağı basıyorum. Ekran menüsü olarak karşıma geliyor. Buradan ekran tiplerini seçebiliyorsunuz. Bakın birkaç farklı görsel var. Ben en çok bunu kullanmayı seviyorum. Çubuk biçimli olanı var. Bu da güzel aslında. Analog var. Bu daha çok böyle spor sürüşler gibi duruyor. Dijital içerik olarak var. Ben genelde şu yuvarlakta kullanıyorum. En çok hoşuma giden ekran modu o oluyor. Tekrar basılı tutarak geri aldım. Parlaklığı zaten otomatikte günün ışığına göre kendisi ayarlıyor ekranı. Arka plan, bakın o arka planın beyazlığını, siyahlığını vesaire ayarlıyor. Bu da otomatikte. Gece olduğunda ekran tamamıyla siyah oluyor arka planı göz almaması için. Gündüz de bu şekilde beyazda kalıyor. Güzel bir özellik yani, göz almıyor en azından. Sık kullanılan bilgiler. Şimdi en çok merak edilen şey. Şimdi en başa bir gelelim. Tekrar en başa geliyorum. Sık kullanılan bilgiler dediği şu altta yazan ibareler. Ana ekrandan çok fazla müdahale edemiyorsunuz. Sadece FN'le şu seçtiklerinizden herhangi birini sıfırlama şansınız oluyor. Ona da basılı tutmanız gerekiyor ama bakın şimdi şu tuşla sağ sol yaptığımda ben şimdi ayarladım. Gezi A. Su sıcaklığını özellikle bakıyorum çalıştırdıktan sonra hareket edebiliyor olmak için. Gezi ortalaması kanalın adı okanhero diye. İşte Gezi B'ler var. Gezi B ortalama. Bunları çok fazla kullanmadığım için sadece A ve B'ye bakıyorum. Şu en son seçenek de zaten o an kullanırken yaktıklarınızı ve Anlık olayları gösteriyor. Şimdi en başa geldim. Burada toplam yaptığım kilometre var. O an yaktığım var. Benim için önemli olan bunlar. Ortalama tüketimim var. Ortalama tüketim de ben kısa mesafe git gel yaptığım için son 1-2 haftadır 5 litreye kadar çıktı. Çalıştırıyorum. 3-4 kilometre gidiyorum. Kapatıyorum motoru. Anca motor kendine gelmiş olduğu için maalesef yakıt tüketimim 1 litre daha yukarı oynadı. Yoksa bir önceki videoda ne kadar gazlasam da 3.9'un üzerine çıkartamamıştım motoru ortalama. Şimdi tekrar bu şu tuşa basılı tutuyorum ve bakın tekrar o ekran geldi. Ekrandan sık kullanılan bilgilere geçiş yapıyorum. Tekrar sağ yaptım. Toplam kilometrem, anlık tüketim, ortalama tüketim, kullanıcı bilgisiydi. Şimdi buradan herhangi bir tanesini değiştirebiliyorum. Bakın aşağı yukarı yaptım. İşte gezi ağ tüketim, su sıcaklığı. Bakın oradan değiştirebiliyorum bunları. Şimdi tekrar en başa geleyim, bir aşağı ineyim, orayı kurcalayalım. Burada anlık tüketim ibaresi var. Ortalama tüketim var. Ortalama hızım var. Gidonu tutma açınızı da kaydediyor. Güzel bir özellik. Tarih ayarı. Kullanıcı bilgisi dediği okanhero yazan kısımdı. Logo, vites atma noktası, yakıt tüketimi, ortalama tüketim, ortalama hız, geçen süre, su sıcaklığı. Yani size lazım olabilecek her türlü ibare var burada. Şimdi buradan da çıkıyorum. Benim için en önemli olan su sıcaklığıydı. Dediğim gibi çalıştırdıktan sonra abi o 60, 70, 80 derecelere gelmesi lazım ki ben hareket edebileyim diye. Tekrar basılı tutarak geri aldım. Şuradan genel bilgiler var. Tarih, saati buradan ayarlayabiliyorsunuz. Dili ayarlayabiliyorsunuz. Varsayılanı geri yükle dersem komple geri gidecek. Şimdi Bluetooth eşleşme ve sıfırlama derseniz eğer telefonda Bluetooth uygulaması var. Onu indirmeniz gerekiyor. Honda'nın uygulamasını indirerek ekranla telefonu Bluetooth'a bağlayabiliyorsunuz. İşte bir interkomunuz varsa veya Bluetooth kulaklığınız varsa kaskla birlikte takabileceğiniz, onun üzerinden buradan gelen mesajları sesli bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Navigasyonu sesli bir şekilde duyabiliyorsunuz. Müziklerinizi buradan joystick vasıtasıyla ayarlayabiliyorsunuz. Bayağı bir özelliği var. Tekrar bastım. Tekrar ana ekrana getirdim. Servis kısmında da bakım mesafeleriniz vesaire yazar. En son bakımımı girmemiş sanırım arkadaşlar. Şurada DCT şanzımanın nasıl olacağına dair işlemler var. Düzenleyici neymiş? Düzenleyicide olan bilgiler diye düşünüyorum. Şimdi yolda sürerken şurada standart mod olduğunu görüyoruz. İlk çalıştırdığımızda standart mod olarak karşımıza gelecek. Şu mod tuşuna bastığımızda bakın yağmur modunu aldı. Tekrar bastım, arazi modunu aldı. Tekrar bastım, kullanıcı modunu aldı. Bu kullanıcı modunda bilgileri siz kendinize göre ayar çekip kullanma şansınız var. İşte motorun gücünü, ABS'nin şiddetini, traction control yani çekiş kontrolü, vites atma sıklığını vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Tabii ki hepimizin en sevdiği modlardan biri sport mod. Bakın Güç en sonda, işte motor salınımı en sonda, vites en yüksek devirde atıyor. İşte traction bir kademe çalışıyor sadece. Onu da Honda güvenlik açısından yapmış bunu. ABS her zamanki gibi full. Motorlarımızda ABS olsun istiyorum. Mod tuşu bu şekildeydi. Benim en çok burada <laughs> beni darlatan konu kalın kışlık eldiven giydiğimde korna tuşuna biraz şey yapamıyorum. Hala adapte olamadım. 4000 kilometre oldu. Motoru kapatmak için de abi açarken push tuşuna basmıştık. Ekran gelmişti. Kapatmak için de şu analoğu hafif şekilde çeviriyoruz ve Honda logosunun kapanışını görüyoruz. Şurada bir adet el frenimiz var. Çok kolay kullanımı var. Çok işe yarıyor. Bayağı işe yarıyor. Burada size göstermediğim tuşlardan biri, genelde parmağımı şu tuşta görürsünüz. Atıyorum motor 4. viteste gidiyor. İşte istediğim deviri almak istiyorum. 2000-3000 devirde 50 ile 60'da gidiyorum ama ani gaz açmam gerekiyor. Motor genelde standart modda olduğu için olan viteste devam ettirmeye çalışıyor. Ama ben bir tane vites düşürmeye başladığımda devir yükseğe çıkıyor ve gaz açtığımda da bütün patlama enerjisini verebiliyor motor. Şurada vites düşürme tuşu var. Eğer görebiliyorsanız da şurada da vites arttırma tuşu var. Selektörle karıştırılmasın. Selektör de şurada. Daha önce X-Max'te selektör tuşu şurada bir yerdeydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle şöyle yapıp selektör atıyordum ama sanki şu daha kolay gibi ya. Baş parmakta selektör atıp zaten böyle flaşör gibi atıyor. Bayağı da güzel. Öndeki araba fark ediyor. X-Max'te mesela öndeki arabanın plakasına vururdu. Fark edilmezdi ama bunda bayağı iyi. Tekrar gösterelim. Motoru açma tuşum. Bastım. Ekran beni selamladı. Şimdi start moduna bir tane basıyorum. Motor kendini hazırlıyor. Zaten bir böyle elektrik sesi gibi enjeksiyon sesi de duyarsınız. Motor kendini hazırlar. Bastığım anda çalışacak. İsterseniz bir sesini de duyalım şöyle. Çalıştırdım motoru da. Farlar otomatik yandı. Yani gündüz ledleri otomatik olarak yanıyor. Gece olduğunda ise farları yine otomatik açıyor. Bu ekranda karartıya geçiyor. Arka plan karartı oluyor. Zaten vites atma şurası. Şu tuştan motoru manuele alabiliyorsunuz ve şuradan yukarı aşağı modlarıyla vitesleri arttırabiliyorsunuz. Şöyle bir güzellik var. Atıyorum 6. vitestesiniz, yardırdınız, acil bir şey oldu. Fren yaptığınızda motor kendi kendine de vites düşüyor. Ama arttırmıyor, kesiciye sokuyor. Siz ne kadar devir verirseniz orada kalıyor. Zaten 8000 devire kadar çevirebiliyor. O kadar devir görmüyorsunuz zaten. 7000'den sonra zaten patladığı için motor bayağı bir güzel şekilde gidiyor. Dediğim gibi şu manuel tuşu, şuna bastığınızda kulakçıklarla vites atıyorsunuz. Şu D modu. Motoru şu an ne kadar gaz verirsem vereyim gitmez. D'ye aldığımda, gaz verdiğimde gitmeye başlar. Ama şöyle değil, hani D'ye verdim kendisini sürüklemiyor ileri doğru. D'ye verdim, gaz verdiğim zaman gider. Gazı kestiğim zaman normal bir otomatik araba gibi yavaşlamaya başlar. Zaten DSG şanzıman vitesleri kendi atıyor. Şuradaki aralığa göre siz standarttaysanız çok çabuk atıyor. Deviri çok yükseltmeden direkt atmaya başlıyor.
Sporttaysanız şayet devirin son kısmına gelene kadar tutuyor ki motor patlama enerjisini versin diye. O da güzel. Beğenmiyorsanız da kulakçıklarla atabilirsiniz. Motor size her türlü opsiyonu sağlıyor bu konuda. Yani benim anlatacaklarım bu kadar.
Aus.